Düzce Valiliği tarafından merkez üssü Gölyaka olan beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremin yirminci gününde yapılan çalışmalar konusunda istatistiki bilgiler paylaşıldı. Evet, yapılan açıklamada on üç Aralık tarihi itibariyle sahada aktif olarak toplam bin sekiz yüz yetmiş sekiz personel ve üç yüz yetmiş altı aracın görev yaptığı bildirilirken çadır alanlarda yine şu an itibariyle üç bin yedi yüz elli beş kişinin barındığı kaydedildi. Ayrıca bireysel ve toplu alanlarda kurulan konteyner sayısı dört yüz dörde ulaştı. yedi yüz doksan bir ağır hasarlı konuttan altı yüz otuz konut tahliye edildi. üç yüz otuz üç konutun da yıkımı gerçekleştirildi. Son olarak yüz elli beş konutun tahliyesinin ise devam ettiği bildirildi.